Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Yani Among Us. Hemen odaya gireceğim. Giremiyoruz. Bakın olmuyor. Neyse bakalım başka, başka bir. Şimdi kiraya gireceğim. Pompaya girseydim keşke. Bu arada yeni petim hoş geldi diyor bize. Şimdi ilk baştan imposter olduk ya. Çok güzel bir his. İnşallah bir şey hiçbir şey benzetmem ben. Ay, çok heyecanlandım bir an. İlk defa değil. Yani ilk baştan nasıl olur? Onu bilmiyorum daha. Gelin bakalım buralara. Gelin bakalım buralara. Hadi bakayım. Sen git bak. Oo, siyah ölmüş. <laughs> Hemen. Blue. Blue. Blue nasıl yazılıyor lan? Blue. Ben ben yanlış. Nasıl yazılıyordu? Hmm. Neyse vereyim şunu. Bakın arkadaşlar. Ne, green mi? No diyeceğiz, gelin. No. No. doksan sekiz. doksan. Daha yeni oldu yalnız. <laughs> Oh canıma da desin. Şimdi seni bir öldüreyim de. Bana kim green demişti? Hemen öldürüyorum maviyi. Gel bakayım sen buraya mavi. Nothing guys. Ya korktum. Neyse ben bir gideyim. Ne yapacağım biliyor musun? Ana. Hmm, ne oldu? Red.
Bana verdiler. Bence. <laughs> Kafama vurdu. Ya nereden bildiniz? Of. Bilseler zaten. Bildiler. Evet, what the imposter. Kazandılar ya. Ya üf, git be. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım, devam. Neyse, çıksam mı acaba? Oo, petiğim çok güzel. İki tane var. Diğerini takalım. Gelin. Diğerini takalım. Hemen pete gidiyoruz. Pete gidiyoruz. Wow, güzel oldu. Hadi bak hemen hemen. İçin bir pet alacağım. Hop alacağım. Yok, bu değil. Ucuzlardan alacağım. Hmm, hmm. Yok, bunlardan değil. Kafama takacağım. Bir şeyler var mı acaba? Ana lan var mı bende? Kaktüs istiyorum kafama. Ben alayım. Alıyoruz. İşte yapıyor. Sizler için alıyorum. Evet, başarılı oldu. Nerede? Nerede kardeş? Aa, bu da mı gelmiş bana? İyi, ilk defa gördüm. Ay, yeniler geldi. Çok güzel. Çok güzeller lan. Çok güzel lan. Çok güzeller. Aa, bunu takacağım. Şuna petini de alayım. Hop, selamun aleyküm. En güzellerden birini aldım, oley. Ee, ben bunu çıkacağım. Bir iki turda bir, bir tane daha oynayalım. Sonra videoyu sona erelim. Neyse arkadaşlar, biz bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.